Evet, Kanka Gaming Pro takipçileri herkese merhaba. Bugün sizlerle sıfır nokta on beş nokta sıfır Alpha bir e, oynuyoruz Minecraft'ta. Bakın gelen yenilikleri tanıtayım. Şurada bakın lead gelmiş. Yani urban ip gibi bir şey. Hani hayvanların boynuna falan takıyoruz. Etiket gelmiş ki nasıl kullanılıyor hiçbir fikrim yok. Şöyle koyuyorsun, ne oluyor? Hayvanlara mı takabiliyorsun? Hop hop hop. Bakayım. Neyim neyim diyor. Ay, hayvana vurduk. Neyse ben bağlarım bu hayvanı ya. Gel. Heh. Gördüğünüz gibi bu şekilde çalışıyor. Bakalım başka ne yenilikler gelmiş. Atların zırhı. Görüyorsunuz. Saddle. Evet, binemiyoruz. Geber hayvan, geber. Allah canına, o hayvan önce çok pis ses çıkartıyor. Neyse hemen e, bakalım. Piston gelmiş. İki tane. Oh, oh, bunlar vardı zaten. Pistonlarımız gelmiş. Piston, sticky piston, yapışkan. Observer ne demek? Hiçbir fikrim yok onun hakkında. Gördüğünüz gibi free bilmem ne gelmiş. Fırlatılıyor muydu? Yak, yakıyordu değil mi? Hmm, güzel güzel şeyler gelmiş arkadaşlar. Ya komutlar geldi mi hiçbir fikrim yok da bakacağım işte ya. Slash game mode yani game mode sıfır diyeyim. Ha, command komut yok diyor. Şu şekilde yapalım. Gelen yeniliklerimiz bu kadar da değil tabii ki de. At eşek gel dedik. Zırhları gösterdik. Gördüğünüz gibi şu at yumurtası, şu eşek yumurtası. Bakın donkey. Heh. Bu da spawn mule diyor. İkisi de aynı gibi. Onun ne olduğunu anladım. Bu ne? Skeleton horse. Bu ne lan? Tövbe tövbe. Allah korusun yemin ediyorum.
Şuna bak lan. Neyse. Yeniliklere bakalım daha. Abi o nasıl bir attı ya? <laughs> Ne? Spawn zombi at. Çok değişik atlar gelmiş. Ee, bunlar bildiğiniz gibi Silverfish, Skeleton, Slime, Zombie, Mombi, ne? Husk. Bu ne lan? Difficult olmadığı için olabilir. Ha, o da böyleymiş. Bakın Achievement diye bir şey gelmiş. Bu ne abi ya? Bir alt dedik. Ha. Evet, güzel güzel. Evet, harika. Neyse. Ben bakacağım buna. O kısmı sevdim ben. Hmm, burada bir değişiklik yok. Olan burada olmuş. Bir de burada. Burada neler olmuş? Okları görüyorsunuz. Bunu attı mesela, bakın bu büyülü ok. Bak mesela diyor ki gece görüşü. Bunlar çıkıyor böyle, görünmezlik oku falan. Bunlar da zehirli var mı? Şu mavi zehirli mi? Yok, jeneratör. Ha. Şunlar zehirli. Güzel. Çok müthiş olmuş. Aha. Ha. Hem istediğim. Havuçlu olta. Dur şuradan bir pig yapalım. Domuz yumurtası alalım. Pigman Allah canını almasın. <clears throat> Pig. Ha. Biz bunu saddle aldığımızda acayip, acayip. Ha, biz bunu nereye çevirirsek oraya gidiyor. Çok harika bir şey olmuş. Mis gibi de koşuyor ha. Hmm. Güzel olmuş. Gördüğünüz gibi gelen yenilikler bunlar. Bu arada internette map atıyorum. Ki map'te de böyle sıfır on dört sıfırın açabileceği şeyler olacak. Pistonları falan fistan olacak ki arkadaşlar. O zaman açabileceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu burada bitiriyorum. Abone olmayı unutmayın. Videoyu da like atabilirsiniz. Bu arada tekrar diyorum sıfır on beş sıfır Alpha Build bir açıklama kısmında olacak linki. Herkese hoşçakalın arkadaşlar.